Çin Seddi'nin uzaydan görülebilen tek insan yapısı olduğunu herkes duymuştur. Ancak dört yüz kilometre yükseklikte bulunan uzay istasyonlarında görev yapan astronotlar uzaydan Çin Seddi'ni göremediklerini söylemişlerdir. Yani Çin Seddi'nin nerede olduğunu çok iyi bilen Çinli astronotlar bile dikkatli şekilde bakmalarına rağmen duvarın gözükmediğini söylemişler. Çin Seddi sadece birkaç metre genişlikte olduğu için dört yüz kilometre uzaklıktan Çin Seddi'ni görebilmek insan gözünün yapısına göre imkansız. Astronotların söylediğine göre uzaydan görülen insan yapımı şeyler şehir ışıkları, barajlar ve havalimanlarıymış. Bugüne kadar hep beş tane duyumuzun olduğunu öğrendik. Duyma, görme, dokunma, tat alma ve koklama. Ancak aslında insan vücudu bu beş duyudan çok daha fazlasını algılama yeteneğine sahip. Örneğin gözlerimiz kapalı olsa da vücudumuzun hangi pozisyonda durduğunu hissedebiliriz. Mesela baş aşağı ya da yatar pozisyonda duruyorsak iç kulağımızda bulunan algılayıcılar sayesinde bunu fark edebiliriz. Bu duyumuza denge diyoruz. Yine kulağımızdaki alıcılar sayesinde bir araçta gidiyorken hızlandığımızı veya yavaşladığımızı hissedebiliriz. Bunların yanında acıkma, tuvalet ihtiyacı, susama gibi daha birçok duyumuz vardır. Hatta zamanın geçtiğini hissedebilmemiz bile bilim insanları tarafından bir duyu kabul ediliyor. Domatesin genelde sebze olduğu sanılır. Çünkü çiğ yenen ve tatlı olan bitkilerin meyve olduğunu, pişirilerek yenen ve tuzlu olan bitkilerin ise sebze olduğunu düşünürüz. Ancak bu durum aslında böyle değil. Peki meyve ve sebze neye göre ayırt ediliyor? Bir besinin bitkinin tohumlarını taşıyor olması onu meyve yapar. Örneğin elma ağacının tohumları elma meyvesinin içinde bulunur. Bu durumda domates, biber, patlıcan ve salatalık gibi besinler aslında birer meyvedir. Hatta zeytin bile aslında meyve sayılır. Sebzeler ise bitkinin içinde tohum bulundurmayan diğer kısımlarıdır. Örneğin patates ve havuç bitkinin kökleridir. Dilimizin bazı bölgelerinin farklı tatları algılayabildiğini gösteren o meşhur resmi hepimiz görmüşüzdür. Bu resme göre dilimizin önüyle şekerli tatları, arkasıyla acıyı, yanlarıyla da tuzlu ve ekşi tatları algılıyormuşuz. Ancak gerçekte durum hiç de öyle değil. Dilimizin her yerinde tat almamızı sağlayan alıcı hücreler bulunur ve bunlar bütün tatları algılayabilirler. Ayrıca sanılanın aksine dört değil beş farklı tat vardır. Umami adı verilen beşinci tat genellikle kızarmış et yerken aldığımız ekşi ve tuzlumsu tattır. Bu yanlış bilgi de dilin kenarlarında daha çok tat hücresi bulunduğunu gösteren bir çalışmanın yanlış yorumlanması sonucuyla ortaya çıkmıştır. Birçok insan geçtiğimiz günlerde fotoğrafı ilk kez çekilen kara deliklerin delik olduğunu düşünür. Ancak her zaman merak uyandırıcı bir konu olan kara delikler aslında delik falan değillerdir. Kara delikler olağanüstü büyük kütleli yıldızların kendi içlerine çökmeleriyle oluşan gök cisimleridir. Kara deliklerin muazzam çekim kuvvetinden ışık bile kaçamadığı için siyah görünürler ve bu yüzden kara delik adını almışlardır. Kara deliklerle ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız sağ üstteki bağlantıya tıklayıp videoyu izleyebilirsiniz.
Bir yerimiz paslı bir demirle yaralandığı zaman aklımıza ilk olarak tetanos hastalığı gelir. Eğer demir paslı değilse tetanoz olmayacağımızı düşünürüz. Ancak aslında durum hiç de böyle değil. Çünkü tetanos hastalığının pasla hiçbir alakası yoktur. Tetanos hastalığına Clostridium tetani adı verilen bir bakteri neden olur. Bu bakteri genelde toprakta, hayvan salyasında ve gübrede bulunur. Hiçbir yerinde pas olmayan, paslanmaz çelikten bir nesneyle yaralansak bile o nesnenin üzerinde tetanoz bakterisi bulunuyorsa hastalık kapabiliriz. Tetanozun paslı demirden bulaşacağı algısı ise toprakla temas halinde olan demirlerin genelde paslanmış olması yüzünden oluşmuştur. Yani bir yaralanma halinde metalin paslı olup olmadığına bakılmaksızın tetanoz aşısı olmakta fayda vardır. Yaşamış en büyük dahilerden Albert Einstein'ın aslında matematik dersinde ne kadar başarısız olduğu söylenir durur. Aslında Einstein botanik ve zooloji gibi derslerde başarısız olsa da matematikte hiç başarısız olmamıştır. bin dokuz yüz otuz beş yılında kendi sözleriyle matematikte hiç başarısız olmadığını ve integral gibi zor bir matematik konusunda bile son derece iyi olduğunu söylemiştir. Bu efsanenin kaynağı bilinmese de matematiği kötü olan birkaç öğrenci tarafından Einstein'ın da dersleri kötüydü bahanesine sığınmak için çıkarılmış olabilir. Uzaya koruyucu kıyafetler olmadan çıkarsak vücudumuzun basınçtan patlayacağını herkes duymuştur. Uzayda hava olmadığı için hava basıncı da yoktur. Bu yüzden kan basıncımız yüzünden vücudumuz dışa doğru patlar. Kulağa mantıklı gelse de aslında böyle bir şey olmaz. Çünkü dünya ile uzay arasındaki basınç farkı sadece bir atmosferdir ve bu basınç vücudumuzu patlatmak için yeterli değildir. Çünkü derimiz bir atmosfer basınca dayanabilecek kadar esnektir. Ancak bu durum şişmeyeceğimiz anlamına gelmez. Uzaya koruyucu kıyafetler olmadan çıkarsak kanımızda çözünmüş halde bulunan gazlar açığa çıkar ve bir balon gibi şişeriz. Ayrıca sadece birkaç dakika içerisinde oksijen yokluğundan beynimiz çalışmayı durdurur ve organlarımız iflas eder. Bukalemunların birer kamuflaj ustası olduklarını ve derilerinin rengini bulundukları ortama göre değiştirdiklerini herkes bilir. Ancak gerçekte bukalemunlar renklerini kamufle olup avcılardan saklanmak için değiştirmezler. Bukalemunların renk değiştirme nedenlerinden biri etraftaki diğer bukalemunlara mesaj göndermektir. Bukalemunlar kızgınlıklarını belli etmek için daha keskin renklere bürünürler. Bir dişiyi etkilemek isteyen erkek bukalemun derisini renkten renge çevirerek adeta gövde gösterisi yapar. Ayrıca güneşten korunmak istediklerinde derilerini daha açık renklere çevirirler. Böylece güneş ışınlarını yansıtarak daha fazla ısınmaktan korunabilirler.
Demir deyince akla ilk ıspanak gelir. Ancak aslında içinde ıspanaktan çok daha fazla demir olan bir sürü yiyecek vardır. Bu efsane bin sekiz yüz yetmiş yılında Alman bir kimyagerin ıspanağın içindeki demir miktarını ölçerken hata yapması yüzünden çıkmıştır. Ispanak yiyince güçlenen Temel Reis çizgi filminin de etkisiyle ıspanağın bolca demir içerdiği efsanesi yayılmaya devam etmiştir. Tıraş olmanın sakalların daha gür çıkmasına neden olacağına dair bir efsane vardır. Ancak bunun arkasında hiçbir bilimsel kanıt yok. Zaten tıraş olmanın kılların uzamasını sağlayan kıl köklerine hiçbir etkisi yoktur. Tıraş olduğumuzda sadece derinin dışında kalan kılları kesmiş oluruz. Bunun da kılların daha gür çıkmasını sağlaması için hiçbir neden yok. Muhtemelen sakalları yeni çıkmaya başlayan genç erkekler tıraş olduklarında sakallarının gürleştiğini düşündüler. Oysa ki tıraş olmasalardı da zamanla sakalları zaten gürleşecekti. Beynimizin sadece yüzde onunu kullanabildiğimiz, eğer yüzde yüzünü kullanabilseydik ışınlanmak ve uçmak da dahil birçok şey yapabileceğimiz yıllardan beri söylenir durur. Ancak gerçekte durumun bununla hiçbir ilgisi yok. Gelişmiş görüntüleme teknikleri sayesinde beynimizin tüm bölümlerini kullanabildiğimiz anlaşıldı. Bu efsanenin ortaya çıkma nedeni herhangi bir anda beynimizin ortalama yüzde onunu kullanmamız. Yani beynimizin tümünü kullanabiliyoruz ancak hepsini aynı anda kullanabilmemiz mümkün değil. Tıpkı vücudumuzdaki tüm kasları çalıştırabildiğimiz ancak hepsini aynı anda çalıştırmamızın mümkün olmadığı gibi. Bu konu hakkında daha fazla şey öğrenmek isterseniz sağ üstteki bağlantıya tıklayıp videoyu izleyebilirsiniz. Birçok kişi havuç yemenin özellikle geceleri karanlıkta daha iyi görmeyi sağladığını düşünür. Bu efsane ikinci Dünya Savaşı'nda İngilizler tarafından Alman Hava Kuvvetleri'ni kandırmak için uydurulmuştur. İngilizler gece karanlığında Alman uçaklarını tespit edebilmek için bir radar sistemi geliştirdiler. Bu radar sisteminden Almanların haberi olmaması için de uçakları karanlıkta tespit edebilmelerini havuç yemelerine bağladılar. Bu yanlış bilgi zamanla tüm Avrupa'ya yayıldı ve herkesin inandığı bir efsaneye dönüştü. Aslında havuçta bulunan beta-karoten adlı bir madde gözleri beslese de karanlıkta daha iyi görmeyi sağlamıyor. Boğa güreşlerinde görmeye alışık olduğumuz bir manzara vardır. Matador elindeki kırmızı pelerini sallar, boğa da kırmızı renkten nefret ettiği için sinirlenir ve matadora saldırır. Ancak gerçekte durum pek de böyle değil. Çünkü boğalar renk körüdürler ve kırmızı rengi ayırt edemezler. Boğa aslında pelerinin rengine değil, matadorun onu sürekli sallayıp dalgalandırmasına sinirlendiği için saldırır.
Günde en az üç litre su içmenin daha sağlıklı olmayı sağlayacağını duymuşsunuzdur. Ama bu iddiayı kanıtlayan hiçbir bilimsel çalışma yok. Vücudumuzun dörtte üçü sudan oluşur ve hayati fonksiyonlarımızın devam etmesi için su olmazsa olmazdır. Bu yüzden vücudumuz suya ihtiyacı varsa beynimiz susama hissi oluşturarak su içmemizi sağlar. Yani suya ihtiyacımız varsa zaten susamış oluruz. Fazladan birkaç litre su içmek o kadar da gerekli değildir. Ayrıca her insanın su ihtiyacı farklıdır. Bu yüzden üç litre gibi bir rakam vermek herkes için geçerli değildir. Ancak yine de uzun süre susuz kalmamaya dikkat etmek sağlığımız açısından önemlidir. Yıllardan beri dünyamız güneşe bir santim daha yakın olsaydı sıcaktan yanardık diye bir bilgi dolaşır durur. Ancak bu bilginin yanlış olduğunu gösteren çok basit bir olay var. Dünyamız güneşin etrafında elips şeklinde bir yörüngede döner. Bu yörüngenin şeklinden dolayı yıl içinde dünya ve güneş arasındaki uzaklık yaklaşık beş milyon kilometre azalıp artar. Yani bir santim değil beş milyon kilometre uzaklık değişimi bile yanmamıza neden olmaz. Çünkü güneş dünyamızı ışınları sayesinde ısıtır. Bu ışınlar ışık hızıyla hareket ettiği için uzaklık o kadar da önemli değildir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.